Yarı tarımdan yarı sanayiye geçmiş olan toplumlar bir gün yok olmaya mahkumdur der. Eğer ki tarımı tam anlamıyla işler hale getirip sanayiye geçerseniz her zaman kazanırsınız der. Eminim hepiniz anımsıyorsunuzdur. yirmi iki tane fabrika Tarsus'ta bir günde kapandı. Merkez hükümetin aldığı tek bir kararla ertesi gün Tarsus'taki yirmi iki tane fabrika yok oldu. Sokaklarında nalın seslerinin gezdiği, özellikle en güzel müzik diye ilan ettiğimiz, özellikle işçilerimizin, işçi sınıfının çok olduğu Tarsus'ta yirmi iki fabrika kapandıktan sonra tarımdaki yaptığımız yanlışları, hataları daha fazla anladık. Burası Çukurova. Tarımın ana yeri. Diğer taraftan sanayi olarak düşündüğünüz zaman da Marmara'dan sonra en değerli, en kıymetli bölge. Sadece tarımıyla değil, sanayisiyle, lojistik merkeziyle gerçekten ileride marka olacak bir kent Tarsus. Elbette ben konuşmalarımda bazen anlatırken Tarsus'tan ilçe olarak asla bahsetmiyorum. Burası Türkiye'deki hemen hemen bütün illerden hem marka olarak hem değer olarak daha yüksekti il potansiyeli olan bir yer. Ama bir gerçek var ki buranın dil olması için de halkımızla birlikte el ele büyük bir mücadeleye başladık. Bu devam edecek. Çukurova'nın geçmişten günümüze temel geçim kaynağı olan tarımın aslında her yönüyle ele alınması, tarımla ilgili tarihsel ve kültürel değerlerin ön plana çıkartılması, bu materyallerin, özellikle tarımla ilgili materyallerin toplanaraktan sergilenmesi, muhafaza altının altına alınması ve eğitim amacıyla eğitim amacıyla tanıtımının yapılması için böylesine önemli bir yerin, yani tarım yaşam alanının ve tarım müzesinin bir an önce işler hale gelmesi için ekibim gerçekten anlamlı bir çalışma ortaya koydu.
Değerli dostlar, burada ne olacak? Tarım kütüphanesi olacak. Burada bitki sağlığı araştırma hastanesi olacak. Burada tohum saklama odası olacak. Tarım makineleri, aletleri olacak. Kara, kara saban, tırpan, orak, bunun gibi aletler olacak. Yine ottan, çalıdan, çamurdan yapılan hu evi olacak. Hayvansal üretim ve çıktıları, yöresel kültüre uygun olan kıl çadırı olacak. Ata, to- ata tohumu üretim ve çoğaltma merkezi olacak. Tıbbi aromatik bitki üretim alanı olacak. Tropik meyve yetiştirme alanı, narenciye yetiştirme alanı ve en önemlisi dinlenme alanları. Göreve geldiğimde yeşilin betona oranı dokuz nokta iki olan bir kentti. İstanbul'daki bu rakamı düşünecek olursanız iki nokta iki. Ve bugün Tarsus'ta dokuz nokta iki, on üç nokta iki oldu. elli üç tane yeni koruluk açıldı. kırk beş tane yeni park açıldı.
Vereceğiz, vereceğiz. Fotoğraf çek başkanım. Mehmet. Elinize sağlık.
Sağ olun başkanım.
Mehmet nerede Mehmet?
Başkanım, burasını Tarım Kütüphanesi şey olarak değerlendireceğiz.
Mehmet.
Bitki Sağlığı Hastanesi'nin yerleşkesi olarak değerlendireceğiz.
Şimdi belediye başkanımızdan ben çok memnunum. Hizmetlerinden, böyle açılışlardan, kafelerle ilgili, çocuklarla ilgili her şeyinden, yani şimdi benim demem değil, ben dışarıdan e, denenleri duyuyorum da söylüyorum. Ha, onları duyduk sürede ben de belediye başkanımdan gurur duyuyorum. Hakikaten gurur duyuyorum.
Çok şükür ata tohumumuza sahip çıkıyor. Bak eski aletlerimizin hepsi burada sergilenmek üzere. Gerçekten tarihe önem veren bir başkanımız. Teşekkür ediyoruz, saygı duyuyoruz, memnunuz. Ardıçlı Mahalle Muhtarı olaraktan inan ki çok memnunuz bak. Eskisini bilmeyen yenisinden bir ders alamaz. Kesinlikle eskiyi bir görecek insanlar. Halbuki ya, o gençlerin orakla ekim bitseydi veya kolanla çelek çekseydi ekmeğin kıymetini bilirdi. Allah razı olsun bu sene belediye başkanımız Tarsus'un halkına Ramazan'da bir lira ekmek yedirdi. Bu büyük bir nimettir.
Belediye başkanımızın öncelikle böyle bir yeri Tarsus halkına kazandırdığı için kendisine çok teşekkür ediyoruz. Şimdi her gün bir yer açılıyor, vatandaş bunun farkında değil. Ama gelip de görmeleri lazım.
Yapılan hizmetleri herkesin gelip böyle bir yerde görmesi lazım. Yıllardır burası var, elli senedir var. Kimse değerlendirememişse Tarsus Belediye Başkanımız böyle bir yeri Tarsus halkına kazandırmışsa büyük bir başarıdır bunun için. Her gün bir yerde açılış var, her gün bir yerde açılış var. Daha ne olsun?
Evet, ben seksen iki evlerden birinci azayım. Haluk Bozdoğan'ın başkanımızın ben yıllardır tanıyan biri olaraktan, ailemizden biri olaraktan çok memnunuz. Bu yap- yaptığı bütün çabalardan dolayı ona çok teşekkür ederiz. O bizim ailemizden biri ve onun emeğine, yüreğine sağlık. Gerçekten çok değerli yerlere bakar mısın? Her yer o kadar güzel olmuş ki ne? Her gün bir yerde bir açılış var. Gerçekten çok memnunuk başkanımızdan. Tekrar gelse tekrar onu seçeceğimizden eminiz.
Nokta atışı yapılmış bir e, uygulama diyelim. E, çünkü bu Tarsus ilk mekanizasyonun, ilk traktörün girdiği e, yerlerden biri e, Anadolu'ya. E, çünkü insanlar, e, benim elimde de eski ekipmanlar vardı ama e, sergileyecek yerim olmadı e, veya m, saklayacağım yer, muhafaza edeceğim yer olmadığı için e, eskiciye sattık, hurdaya sattık.